Sevgili boğalar ve bilhassa da sevgili yükselen boğalar efendim, Eylül ayı yorumlarına hoş geldiniz. Evet, önce kısaca klasik hatırlatmamla başlayacağım. Astrolojide öngörüler efendim daima yükselen burca göre yapılır. Bunu asla unutmuyoruz. Evet sevgili yükselen boğalar, 22 Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda olacak 5. evinizde ve Mars da Güneş'e eşlik ediyor olacak ve bilahare Mars Neptün karşıtlığı, Güneş Neptün karşıtlığı yaşanacak. Şimdi 22'sine kadar efendim Güneş ve Mars 5. evinizde olduğuna göre demek ki odağınız 5. ev konularında. 5. evin konuları nedir efendim? Aşk, çocuklarımız, kreatif yönlerimiz, yaratıcı yönlerimiz, değil mi efendim? Bütün bunları anlatıyor aslında. Şimdi Güneş 5. evde, Mars orada, sırayla başlayalım. Önce aşkla başlayalım. Sevgili yükselen boğalar, 22'sine kadar bütün eforunuz, aklınız, fikriniz aşk hayatınızda olacak. Belli ki orada bir mücadele var, bir efor, bir konsantrasyon var. Aslında çapkın bir ay sizler için. Bir takım aşk fırsatlarıyla da karşılaşabilirsiniz. Ya da canınız biraz çapkınlık yapmak isteyebilir açıkçası. Evet, kiminizin de böyle çocuklarıyla ilgili eforu, konsantrasyonu, onlarla ilgili gündemleri son derece dikkat çekecek. Tabii ki 5. ev kreatif, yaratıcı yönlerimizi anlattığıma göre belki de birçoğunuz yaratıcı yönleriyle, hobileriyle ilgilenecek. Aslında hazır Mars da oradayken spora başlamak için güzel bir dönem olabilir. Tam da böyle yaz bitimi, artık böyle yazında biraz yenildiyse, içildiyse sanki biraz, değil mi? Diyet için güzel bir dönem olabilir açıkçası. Evet efendim, şimdi şöyle, orası aslında yatırımlarımızı da anlatıyor. Birçoğunuzun böyle yatırımlarla uğraşacağını, işte nereden ne yatırayım, altın mı alayım, döviz mi alayım, bitcoin mi vesaire, bunlarla ilgili bir eforu da olacağı çok belli. 6 Eylül'e kadar Mars Neptün karşıtlığı var. Şimdi Mars fiziksel enerjidir. Neptün karşıdan Mars'a etki yaptığında, yani Mars-Neptün karşıtlıklarında enerji biter. Tükenmiş gibi oluruz efendim. Ve o dönemler hastalıklara da açık oluruz. Özellikle zehirlenmeler, enfeksiyonel hastalıklar anlamında tehlikeli bir dönemdir. Şimdi geçen ay yorumlarda şunu gördüm. Uygur her burcu aynı şeyi diyorsun demişsiniz. Şöyle bir durum var. Bazı açılar burçtan burca değişmiyor. Mesela bütün bu ay 12 burçta da Mars-Neptün karşıtlığının enerjiyi götürdüğünü, hastalıklara açık yaptığını söylemek durumundayım efendim. Astroloji böyle bir şey.
Yani burca göre orada yorum değişmiyor. Haberiniz olsun. Şimdi devam ediyorum. 6 Eylül'e kadar sağlığınıza dikkat. Ayrıca tabii ki Mars sizin 7. ve 12. evinizin yönetici gezegeni olduğuna göre sanki 6 Eylül'e kadar biraz aşk ilişkilerinizde, sosyal çevre ilişkilerinizde hayal kırıklıkları olabilir. Mesela bir ilişki gelir gibi olup gelmeyebilir ya da başlayan bir ilişki hayal kırıklığına doğru gidebilir ya da halihazırdaki ilişkinizde bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Bu arada tabii ki bu illa aşk olmak zorunda değil. Çünkü işin içinde 7. ve 12. evde olduğuna göre genel olarak ayın 6'sına kadar evliliğinize de dikkat, iş ortaklıklarınıza, ticari ilişkilerinize, her türlü ikili ilişkiye dikkat efendim. Şimdi 8-16 Eylül arası da Güneş-Neptün karşıtlığı gerçekleşecek. Güneş-Neptün karşıtlığında da yine durum aynı. Enerji düşüklüğü ve sağlıkta bir hassasiyet efendim. Evet, buraya dikkat ediyoruz. Ayrıca Güneş aile büyüklerini de anlatır. Aile büyüklerinin de sağlığına dikkat. Şimdi tabii Güneş sizlerin doğum haritasında 4. evinizin Aslan'ın yönetici gezegeni olduğuna göre özellikle ailevi meseleler, ailevi konular sizi 8 ila 16 arası biraz yorabilir. Ailevi ilişkilerde bir yanlış anlaşılma olabilir, bir sıkıntı olabilir, bir sağlık konusu olabilir. Yine 4. ev aslında malınızı, mülkünüzü anlattığına göre belki de böyle mülkünüzü ilgilendiren, yatırım konularını ilgilendiren, belki miras konularını ilgilendiren bir takım konular ön plana çıkıyor olabilir açıkçası. Evet, 22 Eylül'de bir dolunay gerçekleşecek sevgili yükselen boğalar. Bu bir balık dolunayı, bu bir Neptünyen balık dolunayı efendim. Nerede? 11. evinizde 28 derecede. Şimdi 11. eve dolunayın ışığı vuruyor. Demek ki kariyerinizin getirileriyle ilgili uzun zamandır sürüncemede olan, netleşmeyen bir şeyler netleşiyor olacak efendim dolunay zamanı. Tabii ki 11. evde aslında güzel. Belki artık ihtiyaç duyduğunuz veriye sahipsiniz. Kariyerinizle ilgili nasıl bir yön bulmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bu güzel aslında, öyle söyleyeyim size. Ayrıca tabii 11. ev hedefler evi. Dolayısıyla duygusal konuları da anlatıyor. Birçoğunuz hadi artık bir çocuk daha mı yapalım ya da evleneyim mi vesaire gibi ya da duygusal hayatıyla ilgili bir takım kararlar alıyor olabilir. Ayrıca 11. ev sosyal çevre ilişkileri, arkadaşlarınıza dair bir şeyler netleşiyor olabilir. Bir arkadaşlık ilişkinizin durumuyla ilgili bir şeyler netleşiyor olabilir. Bütün bunlar dikkat çekebilir. Yani hayata dair son derece beklenmedik, taze, yeni gelişmeler olabilir. Fakat işin içinde Neptün var. Neptün hep bir sis etkisi yaratır. Neptün'ün olduğu yerde hep bir yanılgı, bir yanılma vardır. Dolayısıyla dolunay zamanı gelecek haberlere çok da güvenmeyin. Mesela orada bir şey netleşiyordur, bir haber gelir, bir gündem olur. Belki de bu yanıltıcıdır. Belki de biraz beklemek ve o haberin doğruluğundan emin olmak gerekiyor. Evet, 23 Eylül itibariyle Güneş Terazi burcuna giriş yapacak efendim 6. evinize. Kendilerine Merkür ve Mars'ta eşlik ediyor olacak ama Merkür Retrosu var.
Evet, o meşhur dönem geldi. O meşhur Merkür Retrosu dönemi yine geliyor sevgili yükselen boğalar. Evet, 26 Eylül 19 Ekim arası Merkür Retrosu Terazi'de 6. evinizde gerçekleşecek. Belli ki iş eviniz, iş ortamınız, sağlığınız, günlük rutinlerinizle alakalı bir alanda. Bir de Mars da orada mücadele getiriyor. Güneş orada, odak orada, Merkür Retrosu, oradaki kargaşa. Şimdi sırayla gidelim. Öncelikle kariyerle başlayalım. Aslında 23 itibariyle, tabii 26'sında Merkür Retrosu başlıyor ama gölgeli günleri de hesaba kattığımızda 23 itibariyle diyebiliriz. Evet, böyle bir iş ortamında problemli bir dönem başlıyor. İş çalışıyorsanız, iş ortamında kendi seviyenizde ve altınızda çalışanlarla iş ilişkilerinize dikkat edin. Birbirinizi yanlış anlayabilirsiniz, boş yere suçlayabilirsiniz ve sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İş iletişiminde sıkıntılar, iş trafiğinde sıkıntılar, yanlış mailler, yanlış bilgi aktarımı, dolayısıyla krizler olabilir. Ayrıca belki evvelden bir problem yaşadığınız iş arkadaşınızla tekrar o problemler nüksedebilir. Bir takım konular büyüyebilir. İşin kötüsü kendimizi doğru da anlatamıyoruz. Yani iletişim o kadar aksıyor ki ne karşı taraf meramını anlatabiliyor ne de siz. Dolayısıyla aslında bu dönem bir takım sorunları çözmek için doğru bir dönem de değil efendim. Yani onu da söylemiş olayım size. Evet, bilgisayarınızdaki verileri depolayın. Çünkü böyle elektronik cihazlar falan bozulabileceği bir dönem olduğu için hani buna dikkat. İş değiştirmek için tamamen yanlış bir dönem. O dönemde iş değiştirirsiniz, o işin devamı gelmez, sıkıntılı olur. Hiç gerek yok ama CV'nizi düzenleyebilirsiniz belki. Hani o anlamda güzel olabilir. Evet, demek ki İş yerinizde ertelediğiniz konular, angarya işler, lüzumsuz işler, bir yoğunluk, bir tıkanma, bir yavaş ilerleyen işler, bütün bunlara hazır olmanız gerekiyor. Uygur ben çalışmıyorum diyorsanız da vallahi günlük programınızdaki aksaklıklar, gecikmeler, bunlara da şimdiden hazır olun sevgili yükselen boğalar. Evet, 6. ev sağlık evidir. Merkür orada kronik sağlık problemlerinizi tetikleyecektir. Yani burada bir takım sağlık problemleri açıkçası dikkat çekmeye başlayabilir. Ev hayvanlarınız varsa dikkat edin. Böyle ev hayvanlarınızda belki bir dönem bir sağlık problemi olmuştur ya da onlarla bir sıkıntı olmuştur, bir gündem. Onlar tekrarlayabilir. Ev hayvanlarınıza dikkat edin sevgili yükselen boğalar. Evet, 11 Eylül itibariyle yönetici gezegeniniz Venüs Akrep Burcu'na giriş yapacak. Yani tam karşıt evinize 7. ev her türlü ikili ilişkiyi anlatıyor. Aşkınızı, evliliğinizi, iş ortaklıklarını, ticari ilişkileri, davaları hepsini anlatır ve orada bir Venüs transiti. Şimdi tabii Venüs aslında Akrep Burcu'nda zararlı.
Değil mi efendim? Sizin yönetici gezegeniniz karşıt burcunuz Akrep'te zararlı. Fakat evi güzel. Çünkü ikili ilişkiler alanında bir Venüs transiti hoş. Ama işin içinde Akrep olduğuna göre ve zaten ay sonunda bir Merkür Retrosu geliyor. İkili ilişkilerde o da yoracak aslında. Yani baktığımızda evet, ikili ilişkilerle ilgili konsantrasyonunuz besbelli. Aslında böyle ayın başında orada bir uyum da arıyor gibisiniz. Hatta bazılarınıza böyle bir takım ilişki fırsatları falan da çıkabilir. Ama yine de siz dikkat edin. Çünkü ilişkilerle ilgili bir sınanma döngüsü çok yakında kapıda. Benden demesi sevgili yükselen boğalar. Evet, şimdi bu Merkür Retrosu ile ilgili ben tabii daha detaylı bir yayın çekeceğim. Çünkü burada hani bir özet geçiyorum. Çok da sıkmamak adına sizlere. Ama birebir bütün Merkür Retrosu'nun sizi ilgilendiren hem genel hem özel etkilerini detaylı biçimde anlatacağım. Çok yakında çekeceğim ve bu yayının sonuna tabii ki ekleyeceğim efendim. Bu arada Instagram'da yayınlara başlıyorum. Lütfen beni ekleyin. Biliyorsunuz adım soyadım Uygur Gür. Astrolog Uygur Gur diye ararsanız Instagram'da sayfam var. Eklerseniz sevinirim. Biraz çünkü sayı bekliyorum. Belli bir noktaya ulaştıktan sonra özellikle bol bol paylaşım yapmak istiyorum. Çünkü bundan büyük keyif alıyorum. Evet sevgili yükselen boğalar. İlginiz alakanız için çok teşekkür ederim. Yepyeni yayınlarda, hatta çok yakında Merkür Retrosu yayınında görüşmek ümidiyle en derin sevgi ve saygılarımla efendim.